Bugünkü videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz sizinle Brawl Stars'ta kupanızı nasıl yükseltte hızlı bilirsiniz. Mesela bir maç girdiniz, her zaman 100 100 100 gelecek arkadaşlar. Hemen size onu yapacağım. İlk önce Brawl Stars'ınıza girin. Brawl Stars'ta kupanıza bakın. Kupanız kaçsa arkadaşlar yapacaksınız. Brawl Stars'ta hemen kupama bakayım. Ya da bakmama gerek yok arkadaşlar. Buradan 4. Uygulamaya girelim. Adı Brawl Stars Brawl mu ne uygulaması? İşte uygulamaya giriyorum. Uygulamada bakalım yapabileceğiz mi? Bence yapacağız diye biliyorum. Ha, geldi şu an. Uygulama Brawl Stars'ın. Ana geri geldi. S End Send. Böyle yerler var. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Böyle yerler var hep.
Efendim.
Daha değişik bir şey de yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar burada böyle şeyler var. Şimdi buraya girip buradaki karakterlerinizi hemen nasıl alırsınız? Mesela ne almak istiyorsunuz? İlk önce arkadaşlar mesela biz bunu seçelim, almayacağım. Bunu seçtik. Bibi. Bibi diyor. Bibi'nin koşu hızı 770. Canı, vuruş gücü, patlama. Bakalım Shelly o 770, bu kaç? Shelly daha hızlı koşuyor bence. Shelly 720. 770'ten fazla. Bu daha hızlı, daha 1000 koşar bu. 720 koşuyor. Bibi mi en hızlısı? Yok. Şimdi işte size gösteriyorum. Buraya gireceksiniz. Buradan nereye oynadıysanız o hesaplaşmada hiç oynadıysanız sol has diye bir yer girip bu hesaplaşmada en iyi karakterinizi seçip oynayabileceksiniz. Mesela 720 koşuyor. Çehir om at iç dedim. Buza da. Şöyle buza diyelim. Yani baz yani. Hadi. Ve oldu. Tamam. Oldu arkadaşlar. Böyle oldu. Hangi tarafta oynamak istersin diyor. Buradan seçelim. Bir ıskala seçtim. Iska seçtim. Böyle bir haritamız var. Ha, bunlardan iyi. Bu hepsi yok bunlarda benden.
Bir bakalım. Birinci sonuna kadar gidiyor. Ve arkadaşlar şuradan 20 falan var. Buradan birinci seçmenize gerek yok. İkinci 8 bit. Birinci seçelim buz yani. Buzu seçtim. Buz. En kötüncüsü iti çik tik tik Sprout. Lan Sprout. Bu da güzel oynuyor. Nasıl ya? Bu en iyi mi oynuyor? Gane. Gane. Gene. Gene iyi valla. Gene dördüncü. Tara. Tara iyi oynuyor zaten. 8 bit en iyisi zaten. Birinci olması lazım. Şimdi haritamıza bakalım. Haritamız böyle bir harita arkadaşlar. Şimdi haritamızın şöyle gezelim. Burada kutularını gösteriyor arkadaşlar. Haritamız kaç kutulu? Buradan arkadaşlar kutuları yazabilirsiniz. Kaç kutu diye. Yorumlara yazın. Şimdi işte o taktiğe geldi. O taktik burada. Hemen taktiğe girip buradaki Brawl Stars'a, Brawl Stars en üstteki Brawl Stars'a tıklıyorsunuz. Birkaç kez. Tıkladım. Evet. Brawl Stars geldi hemen. P X L Shorts. Hemen. Brawl Stars'a tıkladım. Bakın. Şimdi deneyeceğim. Bakalım kaç kupa gelecek arkadaşlar. Videoyu durdurup geliyorum. İşe yaramadı ama arkadaşlar yine de çok güzel oldu bu video. Şu parayı da hemen bir yere açalım. Bu video çok güzel oldu ve bye bye.